Annemi istiyorum ben.
Jölebazın midesi.
Madem sen sakladın bul hadi.
Şu uzaktaki köşede duran kutunun altına koyduğumdan çok emindim.
Dur bakalım. Jölebaz, son 3 öğündür hiç yemek yemiyorsun.
Jessica daha fazla yemek ister gibi görünmüyor.
Saçmalama. Eğer biraz daha yemek yerse onu el arabasıyla taşımak zorunda kalacağız. <laughs>
<laughs>
Çocuklar, ben ciddiyim. Eğer jölebaz yemeye başlamazsa annem gerekeni yapacak. Veteriner.
Hayır.
Olamaz, veteriner mi?
Veteriner mi?
Jölebaz en son veterinere gittiğinde günlerce kulübesinden çıkamamıştı.
Bu kadar şişmanlaması size de tuhaf gelmiyor mu? Üstelik yemeklerini hiç yemiyor.
Evet ve hayır.
Aslında hayır ve evet.
Yani.
Ah, veteriner sorun neyse bulur. Jölebaz kendini çok iyi hissetmediği için bu gece odamda uyumasına izin vereceğim.
Jibber, eğer Jessica Jölebaz'ın odasında uyumasına izin veriyorsa durum çok ciddi olmalı değil mi? Jölebaz'ı kurtarmalıyız ama nasıl?
Jabber, onu kurtaracak tıp yöntemlerini bilecek kadar büyük tek bir dahi doktor var. Gerçekten yetenekli bir tek adam var. Adı da...
Doktor en yetenekli mi?
Hayır, onun adı... Doktor Baron von Jibberstein.
<laughs> Ve Jabgor hizmetinizde.
Neden böyle ayakta dikiliyoruz? Ben meşgul biriyim.
Bu ara işler biraz durgun.
Durgun mu? Ne kadar durgun? <laughs> Sanırım çok durgunmuş.
Doktor Jibberstein'ın ofisi. Oldukça yoğunuz. Bakalım bir şeyler ayarlayabilir miyim? Çok şanslısınız. Saat 5 sizin için uygun mu? Ha? Sahip, bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber, iki tane müşterimiz var.
Ne kötü haber ne?
Bir tanesi canavar Jessica Stein.
<laughs> Ama bu harika Jabber. İkisinden de iki kişilik ücret alabiliriz. Hem de ayrı ayrı faiziyle birlikte. Onları hemen içeri al. Laboratuvarımda olacağım.
Mükemmel. Tam zamanında geldiniz.
Ah, tanrım.
Ha tanrım. Çok iyi bir dost değil mi? Bu taraftan.
Burada neler oluyor? Oh, tanrım!
Aman ne güzel. Odamda hiçbir şeye dokunmayın sakın. Hemen döneceğim.
Cabgör! Hayvanı muayene masasına yerleştirmemiz gerekiyor hem de hemen.
<laughs> Tabii sahip.
Beni değil köpeği bağlayacaksın.
Evet sahip. Biliyordum.
Hadi canım, o kadar ağır mı? <laughs> Aman!
Ay! Zavallı Jölebaz'a ne yapıyorsunuz? Aa!
Cabgör, muayeneye devam etmeliyiz hem de hemen.
Sahip, iki noktalı şeyi kulağınıza koymanızı tavsiye ederim.
Ne? Seni duyamıyorum. Aman tanrım.
Sana dedim ki eşyalarıma dokunamazsın.
Tamam. Tamam. Tabii ki madem yöntemlerimi açıklamam gerekiyor. Sorun değil. Madde 1. Bu köpek yemek yemiyor. Madde 2. Gittikçe büyüyor. Ve madde 3. Ya siz onu neyle besliyorsunuz? Peki. Madem söylemek istemiyorsunuz kendimiz buluruz. Evet. Köpeğin röntgenini çek.
Derhal sahip.
Çocuklar çok tuhafsınız.
Olamaz. Sanırım bu köpek çok tuhaf bir şeyler yemiş.
<laughs> Affedersin sahip.
Cabgör, bu oyuncak değil.
Biliyorum.
Ama bunun midesi boş. Bu köpeğin çok aç olması gerekir ama değil. Bu da dünyada bir tek şeye işarettir.
Herhalde rejim yapıyor. Ona benim süper besleyici sebze yemeğimden vereceğim. Ona çok iyi gelecek.
Cabgör ne?
Var bulamacıyla beslemek istiyor.
Ama bu çılgınlık olur.
Bakalım soya proteini, pancar, havuç, lif, balık yağı. Sana sağlık verecek her şey.
Canavar aklını kaçırmış olmalı.
<laughs> Ama sahip zaten aklı yoktu ki.
Bunu yapılacak şeyler listeme ekle.
Merak etme, gece acıkınca fikrini değiştireceksin.
Sahip, sence o bulamacı yiyecek mi?
Elbette hayır ama ne olur ne olmaz. Bir şeyler yapmalıyız. İçinde mutlaka tehlikeli akideler olmalı.
Sahip, herhalde tehlikeli maddeler diyecektiniz. Çünkü akide bir tür şekerdir de.
Saçmalama lütfen. Akide şekerinin tadı harikadır ve tehlikeli olamaz, öyle değil mi?
Nasıl isterseniz sahip.
Bunu yemekle başlayabilirsin.
Sahip, sadakatimin sınırlarını çok zorluyorsunuz.
Bunu yersen sana 2 katını öderim.
Ama bana bir şey ödemiyorsunuz ki.
Bu durumda 3 katını öderim. Şimdi ye şunu.
Sahip, bakın, görünmez adam gelmiş.
Ne? Nerede? Onu göremiyorum. Cabgör, hayal görmeye başladın.
Bu kesinlikle zehirli sahip.
Bu da neydi?
Bu da neydi?
Ama bu... Neden o sinsi küçük...
Cabgör, neler oluyor? Hayır. Dev gibi olmuş.
Ama hiçbir şey yemedi.
Çabuk onu takip etmeliyiz.
He?
Cabgör, bir sorunumuz var galiba.
Evet sahip, sanırım paniğe kapılmaya başladı. Hepimizi yok edecek.
O zaman kaçalım mı?
Aa!
Aa! Aa! Aman tanrım! Jölebaz burada neler oluyor böyle? Ay yo.
Kayıp şekerlerimiz.
Kayıp şekerlerimiz. Jessica.
Size yenilerini alacaktım.
Tabii canım, kesin öyledir.
Bu gürültü de ne?
Çocuklar, sanırım birazdan...
Kaçalım mı?
<gasps> İğrenç! Nefes alamıyorum.
<laughs> Dev köpeğin problemini çözdüm sonunda. Arkadaşım biraz gazı varmış.
Ve şimdi yeni bir sorunun var.
Neymiş o?
Hava kirliliği.
Merhaba.
Bizim odamız değil. <laughs>
<laughs>
Hey Jibber, yakala. Hayır.